Deprem Haftası söyleşimizde konuğumuz İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Beyza Taşkın. Beyza Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yavuz Hocam. Sağ olun davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Beyza Hocam, uzun yıllardır deprem mühendisliği alanında çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz. Hasar tespit yöntemlerinin geliştirilmesinden yapıların hasar görebilirlik analizlerinin yapılması kadar çok çeşitli projelerde görev aldınız. Edindiğiniz bu bilgilere göre beklenen İstanbul depremi ve etkileri için ne söyleyebilirsiniz? Bu depreme hazır mıyız?
Ben şahsen hazır olduğumuzu düşünmüyorum. Eskisi kadar tabii kötü durumda mıyız dersek bir kere bilinç düzeyi ve teknolojimiz çok ilerledi. Şimdi Marmara depremleri diye kısalttığımız doksan dokuz Gölcük merkezüstü deprem ve hemen ondan üç ay yaklaşık sonra gelen gene doksan dokuz yılındaki Düzce depremi sonrasında elbette ki çok şey değişti. Basın ve yayın aracılığıyla biz bu bilgilere çok daha fazla görsellerle eriştik. Dolayısıyla bizi de çok etkiledi. Ülkemizin de ekonomik olarak bel kemiği olan bir bölgede yaygın bir depremdi bu. Yani limitli bir alanda tek bir şehirde kalmadı etkileri. doksan dokuz depremlerinden hemen sonra iki bin yılında bakın DASK'la tanıştık. Doğal Afet Sigortaları Kurumu ve Zorunlu Deprem Sigortası'yla. Ondan sonra iki bin bir yılında yapı denetim sistemi on dokuz ilde pilot olarak hayata geçti. Bunlar çok güzel şeyler. iki bin üç yılında İstanbul Deprem Master Planı hazırlandı. Sonrasında iki bin dokuz yılında örneğin AFAD kuruldu. Bu ne getirdi? Eskiden biliyorsunuz deprem sonrasındaki gerek müdahale gerek sonrasındaki iyileştirme çalışmaları işte Bayındırlık İmar İskan Bakanlığı'nın altındaki deprem dairesinin altındaki Afet İşleri Genel Müdürlüğü'nce yürütülüyordu. Dolayısıyla emir komuta zinciri çok uzundu. Ama AFAD'la birlikte AFAD direkt başbakana bağlı olduğu için çok daha hızlı karar alabilecek mekanizmalar onunla birlikte geldi. Sonrasında iki bin on bir yılında Yapı Denetim Kanunu ülke genelinde zorunlu hale getirildi. iki bin on iki yılında da altı bin üç yüz sayılı kanun çıktı. Yani hepimizin kısaca kentsel dönüşüm diye tariflediği kanun çıktı. Dolayısıyla birçok yenilemenin önü açıldı. Ama gel gelelim ki iki bin on sekizde de bu kanunun aksine bir gelişme oldu. İmar barışı diye bir şeyler çıktı. Şimdi dolayısıyla bu zaman zarfında gayet iyi şeyler oldu. Örneğin İstanbul Valiliği'ne bağlı olan İstanbul Proje Koordinasyon Birimi'nin altında İSMEP projesi geliştirildi. İSMEP projesiyle birlikte en az bin beş yüz tane kamu yapısı ki bunların önemli bir kısmı yani binin üzerindeki sayı okul yapılarına ait. Bunlar dışında yüzün üzerinde sağlık tesisi ve hastane, işte yurtlar, sosyal tesisler, sosyal dokular, spor alanları gibi alanlarda performans analizleri yapıldı. Güçlendirilebilecekler güçlendirildi. Yıkılıp yenilenmesi gerekenler de yıkılıp yenilendi. Bunların hepsi çok güzel şeyler ama yeterli mi? Değil. Kentsel yenilemede biz çok yol kat edemedik. Bugün itibariyle altı bin üç yüz sayılı kanun üzerinden riskli bina tespit çalışmasına başvuran yaklaşık Türkiye genelinde iki yüz doksan bina var. Bunun dışında riskli alan Evet, ilan edilerek veya rezerv alanı ilan edilerek elbette ki dönüşüm bölgeleri de var ama bunlar yeterli değil.
Oldukça yetersiz.
Ama ben başka bir şeyin altını çizmek istiyorum. Afete hazırlıklı olmak, binalarınızın hazırlıklı olmasıyla yeterli bir şey değil yani. Afet anında insanları toplayabileceğiniz bir alan olması gerekir. Toplanma alanlarının İstanbul'da sayısının son yıllarda arttığını görüyoruz. Ama çok özür dilerim, iki yüz üç yüz metrekarelik parklar toplanma alanı özelliğine sahip değildir. iki yüz üç yüz metrekare, hani geniş bir apartman dairesi. Örneğin Japonya'daki toplanma alanlarında normal şartlarda görmediğiniz, yani bir park dokusu varken afet durumlarında dönüştürülebilen tesisler vardır. Banklar tuvalet haline döner, gömülü su depoları vardır. Yani ilk yetmiş iki saat, altın saatler dediğimiz saatlerde oraya toplanan insanlar yaşamlarını sürdürebilirler. Bizde maalesef bu gözükmüyor. Şimdi iki bin üç yılındaki İstanbul Deprem Master Planı'nın, yani daha ilk versiyonunun sonuçlarına bakarsak İstanbul ilinde on bin tane çok çok ağır hasarlı ve yıkık bina bekleniyor. otuz beş bin tane de ağır hasarlı bina bekleniyor. Senaryo depremlerinin sonucunda elde edilen. Bir yüz elli bin adet binanın da orta hasarlı olduğu durum söz konusu. Şimdi bunları yaklaşık kabaca toplarsak, basit hesap birlikte yapmak istersek iki yüz bin binanın depremden hemen sonra kullanılamayacağı sonucuna varıyoruz. iki yüz bin bina ortalama beş kat koyarsanız, her birine de iki daire koyarsanız iki yüz bin bina on daireden iki milyon daire eder. iki milyon daireyi de ortalama üç kişiyle çarparsanız altı milyon kişiyi etkileyecek bir depremden bahsediyoruz. Bu başa çıkılır bir şey değil. Dolayısıyla bunun sürdürülebilir hale getirilmesi çok önemli. Müdahaleyle olabilecek bir şey değil. Dünyanın hiçbir yerinde böyle büyük bir hasara müdahale edip başarıyla altından kalkmak mümkün değil. Gene benzer senaryo gereği on bin vefat olacağından bahsediliyor. Yani on bin kayıp, hakikaten bu kayıpları nereye gömeceğimiz problemini de beraberinde getiriyor. Dolayısıyla ulaştırmasından barınmasına, lojistik hizmetine, vefatlarınız ve yaralılarınızla mücadelesine, arama kurtarmasına kadar önemli bir sorunla karşı karşıyayız.
Anladığımız kadarıyla söylediklerinizden böyle bir depreme hazır görünmüyoruz. Peki hazır olmak için ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi bakın, bu başa çıkılabilecek bir durum değil. Yani çok büyük bir problem var birçok açısından. O zaman ne yapmanız lazım? Problemin genişliğini daraltmanız lazım. Yani problemi küçültmeniz gerekiyor. En kolay mücadele bu neden geçer? Mutlak surette mevcut yapıların, bunun içine köprüler, altyapı sistemleri, doğalgaz hatları, çeşitli boru hatları dahildir. Bütün hepsini elden geçirip gerekenleri güçlendirmek, gerekenleri yıkıp yeniden e, inşa etmek. Dolayısıyla altı bin üç yüz altı sayılı kanunun gereklerini bir an evvel vakit kaybetmeden yerine getirmekten e, başlıyor diye düşünüyorum.
Peki hocam, İstanbul haricinde ülkemizde başka hangi bölgeler yüksek deprem riski altında ve buralarda da ne türlü önlemler alınması gerekiyor?
Şöyle, Türkiye Cumhuriyeti'nin topraklarına baktığınız zaman Deprem bölgesi olmayan yer zaten neredeyse yok gibi. Ama öncelik vermek istesek ve bana birisi yetki verse çok muhtemelen ben birkaç tane bölgede biraz daha hızlı bu çalışmaları yaparım. Onlardan bir tanesi herhalde Aydın Denizli bölgesi olur. Sonra güneye inersek tabii bu son depremlerin biraz tetiklemiş olduğu Kıbrıs yayı var. Dolayısıyla K K T C, Adana, Osmaniye, Hatay'ın güneyleri hala risk altında diye değerlendiriyorum. Biraz doğu bölgesine doğru ilerlersek özellikle Yedisu fayı civarında Bingöl, Muş ve yukarı doğru Kars, Ardahan diye sayabilirim. Yani bu illere öncelik veririm.
Peki hocam, inşaat mühendisi bir akademisyensiniz, aynı zamanda bir annesiniz. Siz hangi bireysel önlemleri aldınız? Vatandaşlarımıza hangi önlemler almasını önerirsiniz?
Ben iyi bir dönemde iyi bir yatırım yaptığımı düşünüyorum. Öyle bir şansım oldu benim açıkçası. Mevcut evimi satarak kendimi biraz İstanbul'un kuzey bir bölgesine attım. Dolayısıyla hani zeminim belki çok iyi değil ama deprem kaynaklarından uzak bir yerdeyim. İlk önlemim bu oldu. Ama günlük anlamdaki önlemlerim oğlumla birlikte şöyle. Bir kere benim arabamın içinde bagajda mutlak surette bir çanta var. Deprem çantası diye bildiğimiz ama içinde gerçekten işe yarar. İşte bol miktarda çorap, battaniye, bir takım konserveler, biraz pil, fener gibi hani hepimizin bildiği şeyler mutlaka arabamın bagajında var. Ama başucumda da mutlaka bir fenerim, düdüğüm, <laughs> biraz abartılı olacak ama benim keski ve balyozum da var. Mutlak surette bir şişe su hep yanımda durur. Aynı şekilde oğlumun da öyle. Cep telefonu mutlak surette gene çok yakınımda durur. Bunlar hani ani durumlarda güvenlik. Ama her şeyin ötesinde imkanlarımızı zorlayarak yaşadığımız binaların mevcut durumda depreme dayanıklı olup olmadıklarını incelettirmemiz ve bir yerden başlamamız gerekiyor.
Hocam, alınacak önlemlerden bir tanesinde mevcut yapılarımızın özellikle deprem güvenliğinin sağlanması olduğunu belirttiniz. Tabii bu tür çalışmalardan sonra eğer mevcut yapının deprem güvenliği yeterse güçlendirme çalışmaları yapılıyor. Tabii buralarda yapı kimyasalları sıklıkla kullanılıyor. Burada kullanılan ürünlerin standartlara uygun olması ve doğru ürün kullanılması noktasında sizin görüşleriniz nelerdir?
Bir kere uluslararası arada ne kadar güçlü ve yaygın bir ağınız var. Temin edip kullanmayı düşündüğüm firma ne kadar Ar GE'yi destekliyor? Kendini ne kadar güncelliyor? Yapacağım deneylere karşı reaksiyonları ne olur? Ben bağımsız kuruluş çağırsam ürününün arkasında garanti de durabilir mi? Gibi tercihler benim için çok önemli. Dolayısıyla C E başta olmak üzere birçok uluslararası sertifikasyona sahip olması benim adıma çok önemli. Herkesin de buna dikkat etmesini kesinlikle tavsiye ederim.
Beyza Hocam, son söz olarak ne eklemek istersiniz?
Etki alanının oldukça yaygın olması dolayısıyla ilk yetmiş iki saatte kimsenin size ulaşamayabileceğini düşünerek hazırlıklarınızı kendi başınıza tamamlamalısınız diye düşünüyorum.
Beyza Hocam, değerli katkılarınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim nazik davetiniz için.